Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Ben Ali Ocak. Türk milletinin polisine, askerine buradan selam yolluyorum. En içten dileklerimle. Şimdi atışımız dünyada ender atışlardan bir tanesi. Badine, çalıştığın insana güveneceksin. Operasyonel birimde her şey operasyon bir şekilde, profesyonel bir şekilde olur arkadaşlar. Güven atışı. Evet, geçelim. Burayı gösterelim kardeşim. Hile burada yok. Hepsi bantlı bir şekilde. Şimdi geriye doğru gidelim yavaştan. Evet hocam, hazırım. Şu anda böyleyim hocam. Bitişim. Tahtaya elim değiyor.
Yaklaş.
Tamam. Evet. Arkadaşlar getir Kaan kardeşim. Hızlı bir şekilde gel. Hızlı bir şekilde gel. Gördüğünüz gibi sol göz imha, terörist imha. Yaşasın Türk devleti. Saygılarımla. Sol eli kesinlikle kullanmıyoruz. Arkaya aldım arkadaşlar. Silahla şarjörü değiştirirken çöktüğümüz andan itibaren daima hedefte olacağız. Hiçbir zaman silaha bakmayacağız, şarjöre bakmayacağız arkadaşlar. Evet, geldim. Çöktüm hemen arkadaşlar. Şarjörü çıkartırken bakın arkadaşlar, önemli olan tek şey burada hedefteyim. Hedefteyim arkadaşlar. Yine uzattım, doldurdum. Arkadaşlar ne oldu? Tetik düşürdüm. Demecini yaptım. Hedefe gittim. Silah kılıf.
yedi altmış beş mühimmat. Fatih on üç ile yapacağım. yedi altmış beş arkadaşlar. Evet, silahımızı yine çıkarttık arkadaşlar, Fatih silahımızı. Hedefte. Hedefte arkadaşlar. Geride kilitledik. Elimizle bakın namluya sürdük. Yine sert bir şekilde doldurduk arkadaşlar. Geldim hedefin karşısına. Bununla da attım arkadaşlar. Mühimmat! Sosyal mecralarda ben hızlıyım diyenler. Bu atış size gelsin. Silahı doldururken sert bir şekilde doldurdum.
Bravo hocam. Adamsın.
Değerli silah severler, bu senaryomuzda kolluk kuvvetlerimiz veyahut güvenlik güçle, güçlerimizce hedef şahsı imha etmek istediğimiz anda ortaya çıkabilecek masum bir insanı etkisiz hale getirdikten sonra hedef şahsı imha etmeyi göstereceğim. Evet, hazır.
Çekil kardeşim. Buraya giremezsin. Bırak silahını. Bırak. Lütfen eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Değerli silah severler, iyi bir atış yapabilmeniz için silahı nasıl kavrayıp silahı nasıl tutmanız gerektiğini siz silah severlere aktaracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada boşluk kalmayacak şekilde kaldırdık, bitiştirdik ve mengene görevi gördürerek atışımızı yapıyoruz. İyi günler dilerim. Değerli silah severler, şimdi sizlere göstereceğim bu tutuş şeklini ise bina operasyonlarında ve double veyahut triple yani seri atışlarda atış yapar iken kullanıyoruz. Bakın arkadaşlar, yine tuttum. Bu sefer önden kilitledim. Bakın ne yaptım? Bu şekilde hedefi imha ettim.
Silahımı çektim. Bakın, önemli olan tek şey burada silah sağı, solu, yedi, kırk beşi göstermiyor arkadaşlar. Silah daima hedefte. Hedefte olmasının sebebi silahı hızlı bir şekilde kurduktan sonra bu şekilde atış yapabilir. Atış üstünlüğünü ele geçirebiliriz arkadaşlar.
Hazır. Hazır. At.
Hedefe bakarak arkadaşlar şınavlarımızı çektik. Kalktım. Nimet!
Dediğim gibi önemli olan hedefi en hızlı bir şekilde imha etmektir. Emniyet, sert ve keskinlik, hız, hayatta kalma. Evet, hazır. Çık. Hadi bir koruyalım. Çıkar, çıkar. Sür gidişir. Hedefi tetikçi, silah kırıp.
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdi size gösterdiğim hızlı kuratın üçüncüsü, yani Osmanlı Devleti'nin Yeniçerilerin düşmanları şaplakladığı gibi silahımı hızlı bir şekilde kuruyorum. Hedefte hedefi etkisiz hale getiriyorum arkadaşlar. Evet. Hazır. Yürüyorum. Vurdum. Attım iki tane double'ımı. Double'lar bam bam değil. Bam bam. Attım. Şarjör düşür. Hedefte tetik düşür. Silahımı aldım. Önden doldurdum. Bir tane attım. Şarjörümü çıkarttım. Hedefte sürgü düşürdüm. Kısaca temizliğimi yaptım. Kendime doğru çektim. Sağa baktım. Sola baktım. Geriye baktım. Silahımız daima hedef. Geldim. Dördüncü maddeyi gösteriyorum arkadaşlar. Hedefte doldurdum. Şarjörümü değiştirdim. Düşürdüm. Attım arkadaşlar. Hareketliyim arkadaşlar. Bakın. Durdum. Arkadaşlar. Evet. Silah temizliğini yapıyorum. Şarjör çıkar. Sürgü düşür. Hedefte tetik düşür. Sağa bak. Sola bak. Geriye bak. Hedefteyiz arkadaşlar. Silah kılıf.